Arkadaşlar merhaba. Bugün sizleri 24 Şubat'ta başlayacak olan Bahar Okulum'la ilgili biraz bilgilendirmek istedim. Çünkü çok sayıda soru alıyorum. Hepsine bir seferde cevap vermek istiyorum bu videoyla. Arkadaşlar, Bahar Okulumuz 24 Şubat'ta başlayacak ve 11 Mayıs'ta bitecek. Haftada 3 gün toplam 12 hafta 36 ders yapacağız. Her dersimiz yaklaşık 45-50 dakika sürecek. Sınıf mevcutlarımız en fazla 5 ya da 6 kişi. Derslerimizi Zoom üzerinden online yapıyoruz ve derslere katılamayan ya da dersleri yeniden izlemek isteyen öğrenciler onlara gönderdiğim ders kayıtlarıyla beraber dersleri izleyebiliyorlar. Dolayısıyla ders kaçırmak diye bir durumda söz konusu olmuyor. Peki bu kurs kimler için uygun? Arkadaş, hayatın boyunca İngilizce öğrenmek için çabaladın, uğraştın. Ama bir süre sonra nasıl ve nereden başlayacağını bilmediğin için bu koca denizin, deryanın içerisinde kayboldun, ürktün, korktun. Bu kursun amacı İngilizceyi bir deniz gibi düşünün arkadaşlar. Şu an o deniz kirli, leş gibi, her şey böyle birbirine girmiş vaziyette. Ve sen o suya ayağını dahi sokmak istemiyorsun, korkuyorsun. Ama biz bu denizi temizleyeceğiz. Önünde bu 36 dersin ardından berrak, ne yaptığını bilen, ne yaptığını anlayan bir bakış açısıyla bütün sorunları ortadan kaldıracağız ve bu deniz artık pırıl pırıl bir deniz haline girecek. Seve seve içinde yüzmek isteyeceksin sevgili dostum. Çünkü bugüne kadar sana öğretilen her şey bir karmaşadan ibaret. Peki bizim kursumuzun farkı ne? Bu kursun amacı tamamıyla İngilizce ile ilgili bakış açını değiştirmek üzerine kurulu. Ve 36 dersin ardından tüm hedefimiz seni konuşturmak üzerine. Sınavlarda yazıyoruz, iyi kötü geçiyoruz. Televizyonda bir şeyleri duyduğumuzda iyi kötü anlıyoruz ama hiçbirimiz bu lisanı konuşamıyoruz arkadaşlar. Bu kursta daha önce hiçbir yerde görmediğin konuşma egzersizleriyle tüm kayıp parçaları birleştirme şansına sahip olacaksın. Ve artık İngilizce konuşabilecek, kendini kapsamlı cümlelerle ifade edebilir hale geleceksin. Bu 36 dersin tek bir amacı var sevgili öğrenci. Seni konuşturmak. Yüzlerce öğrenci bunu başardı. Sen de yapabilirsin. Çünkü İngilizce, hep söylüyorum, bu dünyadaki en kolay dil. Nasıl bu kadar karmaşıklaştırmayı başarıyorlar gerçekten anlayabilmiş değilim.
Mesela bu kursun ardından bu tip cümleleri kafanda rahatça oluşturabileceksin sevgili öğrenci. Bak bakalım. Murat her gün saat 3'te İngilizce çalışmak için arkadaşlarıyla beraber kütüphanede buluşuyor. Nereden başlayacağım, ne yapacağım, ne edeceğim? Kim? Murat. Ne yapıyor? Buluşuyor. Meets. Kiminle? With his friends. Nerede? In the library. Ne yapmak için? To learn English. At 3 o'clock every day. Benim kursuma gelen bütün arkadaşlar bu cümleyi zihninde rahatlıkla kurabiliyor. Ya da şu cümleye bakalım beraberce. Ali heyecan verici bir macera için üniversiteden arkadaşlarıyla beraber Afrika'ya gitmek istiyor. Kim? Ali. Ne yapıyor? İstiyor. Wants. Fiile bağlıyorum. To go. To Africa. Allah Allah. Bu to'lar neden bu kadar fazla? Kursta hepsini anlayacaksın. Kiminle beraber? With his friends. Onun arkadaşları değil mi? From the university. Bak her şey ne kadar berrak olacak senin gözünde. Ne için? For an exciting adventure. İngilizce konuşabilmek için doğru soruları sormamız gerekiyor. Ve bu kurs sana doğru sorulara doğru cevabı vermeyi öğretiyor sevgili öğrenci. Al işte bir çırpıda aynen benim yapabildiğim gibi sen de bu cümleleri oluşturabileceksin. Ali wants to go to Africa with his friends from the university for an exciting adventure. Zor bir günün ardından harika bir kahvaltıyla yeni bir güne başlamak istiyorum. Yine istiyorum. I want to start. Başlamak değil mi? The new day. Yeni gün. With a wonderful breakfast. After a hard day ya da after a difficult day. Bu kadar. Yani bu parçacıkları zihninde aynen benim yapabildiğim kolaylıkla birleştirebileceksin ve bu cümleleri 36 dersin ardından rahatlıkla seslendirebileceksin sevgili öğrenci. Sana bunu vaat ediyor bu kurs.
Şimdi gelelim 10 sınıfımın sadece 3'ünde yer kaldı arkadaşlar. Dolayısıyla bu fırsatı kaçırmamanı öneririm. Sınıf 1 dediğim sınıf iki gruba hitap ediyor. Birincisi emekliysen. Çünkü pazartesi, çarşamba, cuma öğlen 12-1. Emekliler için. İngilizce kendisi için hep bir tutku olmuş ama hep bunu ertelemiş emekliler için bence harika bir sınıf. Ya da iş yerinde öğlen 12-1 arasında kendisine bir pencere açıp derslere girme imkanına sahip olan öğrenciler için biçilmiş kaftan. Ve bu sınıfta 5 kişilik yerim var. Onun dışında diğer iki sınıfta, 6 numaralı sınıfta salı perşembe akşam 20-21, cumartesi 11-12 arasındaki sınıfımda 3 kişilik yerim kaldı arkadaşlar. Ve 8 numaralı sınıfta, yani salı perşembe akşam sınıfları 22-23, pazar günü ise akşam 21-22 saatleri arasında olan 8 numaralı sınıfta da sadece bir kişilik yerim kaldı. Dolayısıyla konuyla ilgili fiyat bilgisi ve detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlar lütfen bu e-mail ile benimle iletişim kursunlar ve uzun zamandır erteledikleri İngilizce hayalini artık bir gerçeğe dönüştürmek için bu kursa katılsınlar. İddia ediyorum, bu kursun ardından İngilizce konuşabileceksiniz sevgili arkadaşlar. Bir hayal gerçekleşecek sadece 36 derste. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere sevgiler.